Evet arkadaşlar, bugün yanımızda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tekrardan aynı oynuyoruz. Evet, aynı oyunu oynuyoruz dediğim ismi araç ağırlığı kaldırma. Evet, çok güzel bir oyun. Arkadaşlar, bir önceki videoda demiştim ki 400 prestij olmaya çalışacağım, yani Rebirth. 400 Rebirth olunca 100 gelecek demiştim. Ama onun için benim ne yapmam lazım biliyor musunuz? Neredeydi o? Şu mu? Yok, galiba bu değil. Hayır, tüm mücevherleri verdim ya. Neyse, dediğim şey şu. Bunları 11.84 milyon. Ben de şu an 8.68 milyon var ama bak, bunları level atlattıkça, yani atlattıkça atlattırıyoruz. Atlattıkça atlattırıyoruz. En sonunda bu o kadar fazla oluyor ki kasılmanız daha kolay oluyor. Şu anlık 400 prestij yapmadan önce benim bunları yapmam lazım. Ki yaptıktan sonra en iyi şekilde oluyor. Yani sizler için en iyi şekilde kasılacağım. Zor da olacak. Gemlerin önemini umarım anlamışsınızdır. Şimdi bu gemlerde her zaman renk değişiyor ya. Bunlar daha güçlü veriyor. 16 ya 32 oldu. Mesela şu an 32 ya. 32'den sonra bakın 64 oldum. Aynen böyle artıyor. Biz bunları atlattırıyoruz. Belli bir yerden sonra, benim olduğum yer şu an 2 milyon veriyor. Ama belli bir yerden sonra arkadaşlar o kadar fazla veriyor ki. Mesela şu an 1000, 2000 kolayca kasmaya başladım. Orada direkt 1 milyon, 2 milyon alacağım. Neyse, şimdi ben bunları aldım diyelim. Sonrasında 50 milyon işte istiyor. Sen böyle 50 milyon nasıl kasacaksın? Bak, onun üstünde bir gem power var. Arkadaşlar, biz bu alttaki şu an benim kastığımı fazla yapınca satıyoruz. Satınca gem power geliyor bize. Gem power'da sonraki bölgeye geçecek kadar fazlaysa o zaman sonraki bölgeye geçiyoruz. Neyse. Şu anlık hemen bir ilerleyelim. Şunu alalım. Seni alalım. Seni de alalım. Şu anlık hızlı olarak yapıyorum. Bekleyin. Bir kapı çaldı, açıp geliyorum.
Geldim. Gulu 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 gulu. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen bir gidelim. Bakın şu an 1 milyon vermeye başladı. Sonrakisi 2 milyon verecek. Böyle iki katını veriyor her zaman. 32 milyon gem power'ım var. Bu çok güzel bir sayı. Ben bunu bayağı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen şurada var arkadaşlar. Hemen uçan tekme atarak alıyoruz. Aynen. Daha nerede? Daha nerede? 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 Arkadaşlar mesela belli bir yerden sonra gem power kasmak gerçekten çok zor oluyor. Şu an benim olduğum Rebirth'e bakılırsa ben bayağı bir geride kaldım. Şu an benim olduğum şeyde Rebirth'te çoktan 30 veya 40. bölgede olmam lazımdı. Benim normalde buradan bu gem power'ları fazlaca kasmam lazımdı. Ama ben pek uğraşmadığım için genellikle prestij yaptım ben. Onu uğraşmadım hiç. Ama uğraşmalıyım. Sizin için böyle video üretmeye çalışıyorum. Zorlu deneyler falan. Deneyeceğiz bir şeyler. Yapabilirsek devam edeceğiz. Ayrıca hala büyük bir YouTuber olmak için ilerilere doğru çıkmaya çalışıyorum. Siz de kanalıma abone olursanız bana çok fazla bir destek vermiş olursunuz. Ki zaten 50 abonede güzel videolar çekmeye başlayacağım. Böyle mesela oluyor ya Minecraft'ta mesela elimde 5000 odun kırdım veya 1 milyon odun topladım gibi. Bunun gibi videolar yapmaya çalışacağım. Mesela şu an gördüğünüz gibi Gem Power kasmam. Ben buradan video dışında hem de video içinde bölge 30'a kadar gitmeye çalışacağım. Gidebilirsem ne olacak biliyor musunuz? 400 prestije kasacağım, evet. 400 prestije. Aslında şu an kassam yapabilirim. Daha doğrusu şu an yapmış olmam ama yapmak için çalışabilirim ama yapmayacağım. Neden? Çünkü daha kolay bir şekilde yapmak istiyorum. Eğer 50. bölgede olsaydım şu an iş gerçekten çok kolay olurdu. Monster 3'üm şu an. Benim olduğum rank Monster 3. Daha fazla olmak isterdim.
Monster 5 var mıydı acaba? Keşke daha hızlı gitme olsaydı. Neyse, sonraki bölgeye geçmem lazım. 50 milyon yapmam lazım. Hemen gelsin. Ayrıca arkadaşlar, Blox Fruits videoları da istiyorsanız bir söyleyin de çekelim. Ayrıca hala önceki kanalıma da video atmaya devam ediyorum. Bu kanala attığım videoların aynısını atıyorum ona. Onda da belki gelişirim diye. Ama gelişemiyorum. Ben bu kanalda devam ederim büyük ihtimal. Belli bir yerden sonra günlük video atınca gelişimi göreceğim büyük ihtimal. Kısa bir süre sonra. Bir ay iki ay sonra. Ne bileyim, belki daha hızlı olabilir. Neyse arkadaşlar. Sınav aylarına başladım. Sınavlara başladım. Siz de başladıysanız umarım güzel alırsınız sınavdan. Gerçekten sınavlar zor oluyor bu zamanlar. Ama çalışırsanız yapabilirsiniz. Ben de çalışma dışında eğlenmek istiyorsanız, çalışmadan çok sıkıldıysanız size eğlenme fırsatı sunmak için böyle video üretiyorum. Benim de sınavlarım var. Ama yine de sizler için yapıyorum. Yaz tatilinde videolar editli gelemeyecek maalesef. Hiç edite uğraşmayacağım. Direkt atacağım. Şimdi sorabilirsiniz niye edite uğraşmıyorsun diye. Editte ben Kırgızistan'a gideceğim arkadaşlar. Kırgızistan'a gidince orada tabi internet falan yok. Video üretemeyeceğim. 2 ay boyunca da gerilemek istemiyorum. Bu yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? 60 video stoğu yapacağım. 2 aylık. 60 tane video çekeceğim. Umarım bunu da başarabilirim. 60 video stoğunu yaptıktan sonra, ki büyük ihtimal sınavlar bittikten sonra ben bununla uğraşırım. 60 video stoğunu yaptıktan sonra arkadaşlar ben Kırgızistan'a gidince ailemden bir üye videoları üretecek. Üretmekte de iyi olacak daha doğrusu. Umarım bu zaman içerisinde ben de baya bir abone kasmış olurum. Umarım. Eğer hani ben Kırgızistan'dan gelene kadar 1000 veya 2000 abone ulaşırsam bayağı iyi video atmaya başlayacağım. Gerçekten yalan yok, bayağı iyi video atmaya başlayacağım. Tabii sizin de bana destek vermeniz lazım. Şu anlık ne yapacağım biliyor musunuz? 1 milyon kasmaya çalışacağım. Ama şu an 9. dakika 19. saniyedeyiz. O yüzden biraz zor olabilir.
Neyse. Bu kristalleri kastıktan sonra 400 prestij alanıma geçeceğim. Evet, 400 prestij yapmak için başlayacağım. Ama bölge 30'a kadar yapmam lazım. 7 bölge daha zor olabilir ya da 30. bölgede değil de daha az da olabilir, bilmiyorum. 30. bölge az gelirse belki daha fazla da ilerleyebilirim. Şu an hemen bir satalım. Aynen diyecektim ki hayır olmadım. Neden? Neden olmadı? Neden? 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 Olmadı. Neden olmadığını bilmiyorum. Trade atmışlar. Kankam benim, ben trade yapmıyorum. Ben niye 40 milyon oldum? 50 olamadım. Evet arkadaşlar, bu zamanlar 15 dakikadan uzun video atamıyorum maalesef. O yüzden bir bana saygı duyarsanız sevinirim. Zor oluyor ya, zor zor. Gerçekten zor. Neyse, bu video kristal kasmakla geçecek. Sonraki videoyu da kristal kasacağım. Acaba sonraki günde de ne yapacağım biliyor musunuz? Video dışında kasılacağım evet. Video dışında öyle bir kasılacağım ki. Ama video dışında kasılmam bölge 30'a geçmem demektir. Bu da zor demektir. Ya eskiden ne kolay kasardım be. Eskiden ben direkt prestij kasmaya devam ederdim. Şu anlık amaç 25. bölgeye geçmek. 25'e kadar da bayağı zor olacak, ben buna eminim. Video bu 13. dakikaya girsin. O zaman bitireceğim ve sonrasında yeni videoya geçeceğim direkt anında. Hemen şöyle biraz daha gem kasalım. Evet. Çat sen al. Sen al. Sen al. Sen al. Sen de al. Sen de al. Tamam, 888 bin kastım. Bizim yere gidene kadar umarım kasarım.
Ama neyse, bizim yere gittikten sonra amaç 10 milyon daha kasmak, evet. 10 milyon daha kastıktan sonra diyeceğim ve sonraki bölgeye geçeceğim. 24, sonra 25'e. Neyse, o zaman burada video bitimini yapayım. Arkadaşlar, çok güzel video olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de sağ taraftan kanalıma, sol taraftan diğer videomu izlerseniz çok sevinirim. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Hoşçakalın. Bye bye.